Arkadaşlar merhaba. Ben dART sanatçı ve danışma kurulu üyesi Devrim Danyal. Dart eğitimlerimize hoş geldiniz. Samsung'un dijital sanatın gelişimi için sanatçılar ve tüm sanatçı adaylarına sunduğu eğitimlerimizin bu bölümünün konusu NFT'lerin normal bir JPEG dosyasından bir farkı var mı? Yoksa NFT'ler JPEG olmak zorunda mı? Sanat ekosisteminin ilk NFT'lerle tanışması JPEG'lerle oldu ve JPEG bu ekosistemde sadece iki boyutlu ve sabit bir yapıda hayatımızda NFT'leri bizimle birlikte tanıştırdıktan sonra çok da farklı yerlere evrilmeye başladı. Bir adım sonrasında işin içine hareket, bir adım sonrasında da işin içine ses girmeye başladı. O andan itibaren biz elimizde bulundurduğumuz her türlü olguyu bu ekosistem içerisinde çok daha geniş farklı yapılarda ve geniş kitlelere hitap edebilecek şekilde oluşturmaya başladık. Ve o andan itibaren de JPEG'ler bu işin ilk kurulum açısında hali hazırda kalmış durumdalar. Ardından gelen tüm bu kurgu onun sadece JPEG olmadığını gösterir pozisyonda. Peki bugüne kadar üretilen JPEG'lerin bir anlamı olmayacak mı? İlla ki bütün onların hepsi esasında sağ klik, kopyalanıp farklı kaydet metodolojisiyle birlikte insanlık açısından ne kadar data olarak kopyalanabilir olsa da sahipliği tek bir kişide. O da ilk üreten ve devredildiği takdirde yeni sahibinde. Eğer bu açıdan bakarsanız o JPEG'in de normal bilgisayarınızda durduğu ortamdan çok daha farklı bir anlam içerdiğini, NFT'lerin bu süreci bizim hayatımıza kattığını görmeye başlayabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu ve bunun gibi birçok konuyu dART üzerinden takip edebilir, portala üye olarak tüm eğitim ve etkinlikleri kaçırmadan takip edebilirsiniz. Bizi dinlediğiniz için tekrar teşekkürler.